Merhaba arkadaşlar, keşke bende de olsa diyeceğiniz bir şey tanıtır <laughs> iki tane Squid Game eşyası göstereceğim. Hadi çok konuşmadan videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar bu var. Beştaş oyunu. Bu Squid Game'de de oluyordu böyle bir şey. Evet arkadaşlar, böyle bir şeydi. Böyle atmaya çalışıyorsunuz filan. Ben bunları pek iyi yapamıyorum. Yapamıyorum arkadaşlar. Pek de eğlenirdim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer ürünümüzü gösteriyorum arkadaşlar. Bunlar da böyle bir kart. Arkadaşlar şöyle bende çok iyi kartlar var. Arkadaşlar göstereyim. Arkadaşlar kartları gösteriyorum. Arkadaşlar bunlar onlar. O çok iyi olanlar arkadaşlar bunlar. Böyle kartlarım var. Evet arkadaşlar, ben bu ürünleri göstermek istiyordum arkadaşlar. Bunlar ben çok seviyorum. İnşallah bir gün sizin de bunlardan olur isterseniz tabii ki de. Hadi, hadi bay bay arkadaşlar.